Tokat'ta piknikte tabancayla vurularak ağır yaralanan genç kadın hastanede hayatını kaybetti. Merkeze bağlı Kemalpaşa Köyü yaylasında meydana gelen olayda piknik yapan dört kişi eğlenirken yanlarında bulunan silah henüz belirlenemeyen bir nedenle ateş aldı. Tabancadan çıkan kurşun sol elinden göğüs bölgesine giren Elif Saltık ağır yaralandı. Yaralanan genç kadın arkadaşları tarafından otomobille Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Sağlık Araştırma ve Uygulama Hastanesi acil servisine getirildi. Genç kadın sedyeye konularak hastaneye alındığı sıradaysa vücuduna giren mermi çekirdeği yere düştü. Olay yeri inceleme ekipleri mermi çekirdeğini bulunduğu yerden alarak delil torbasına koydu. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan genç kadın yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Saltık'ın cenazesi otopsisi yapılmak üzere Tokat Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili E A, D S, Ü K isimli bir kadın, üç kişi jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı. Şahısların ifadelerinin ardından olayın netlik kazanması bekleniyor.